Amına koyayım ya.
Merhaba arkadaşlar. Y G M T P'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Aslı var. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne gülüyorsun? İlk defa mı videoya çıkıyor? Ah, Tolga kovalıyor beni.
Aynen.
<laughs> Seni de mi Tolga kovalıyor?
Yo, beni kovalamıyor. Sen hangisisin ya? Şurada bir Agartube var, o musun yoksa?
Ben Your Name'im la. Ne agaptubesi?
Ha. Dur seni bulacağım şimdi. Neredesin?
Sağ alta gidiyorum ben. Sağ alta.
Ta ben de oraya doğru geliyorum şimdi.
E tamam. Birazdan karşılaşırız.
Tamam. Your name. Büyük müsün lan çok?
Yok be. Poland. Ben Poland'ın peşinde.
Ay geliyor.
Ben K C'nin arkasından dolaştım.
Yiyor bu.
Aa!
Ay
Aa! Aa! What the, what the fuck? <laughs> Öldüm. Abi sıkıştırdılar beni be.
yedi beni ya.
Bekan Türk yüklendi la. Aa, az önce az önce öldüğüm yerde do, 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 doğdum la.
Şu an baş...
Ne ballıyım.
Çok iyi. Şimdi yine mi oradasın? Aynı yerde.
Aynen aynen sağ alta gidiyor.
Mavi, maviler önde ha. Kırmızılar en öndeymiş lan.
U S A'nın arkası. Ben sol alttayım.
Sol alt. Şimdi geliyorum.
Sağ alt, sağ alt, sağ alt, pardon, sağ alt.
Aferin Egemen.
Sen gel, ben orada bir çiçeğin içinde sindim şu an.
Ha tamam iyi. Aa, aşağı inmem gerekiyor. Çiçeğin içinde misin?
Evet.
Tamam. Diken ama çiçek değil.
Sak. Çiçek gelini patlatıyor. Götünü ısırıyor gelini.
Tamam işte çiçekten büyüğü patlatıyor be. Küçüğü patlatmıyor.
Evet.
Ay geliyor. Ay,
<laughs> Öldün mü? <laughs>
<laughs>
Böyle
Yaşayamadım. F B beni kovalıyor şu an ama yiyemez.
kankiye videoları güzel oluyor be.
Ay Egemen çiçek var burada bir tane.
Ben en dipteki bir tane köşede çiçek var ya, ben ondayım.
Ha.
Yanımda bir tane palecan doğdu.
Bütün çiçeklerin içinde geziyorum şu anda.
Benim yemeye çalışıyorum gerizekalı, ben de maviyim.
Ay, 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 ay.
Göte geldi. <laughs>
Yeşil çok küçülmüş ha.
Ha, aynen aynen, yeşil küçülmüş, yeşil daha büyük. What the fuck?
Ay.
Fuck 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 you fuck you fuck you. Adam şu an peşimde dolaşıyor. Çıksam gebertecek. Ben W atıyor çıkayım diye.
Neredesin ya? Bulamadım.
Ah! Fuck! Çiçekten çıktım.
E, çıkmasana. İlerisi. Ay.
<laughs> <laughs>
Geldim ya.
Ben en sağ alttayım işte be. Seni bekliyorum. Dur sen gelene kadar dur, ben de şu bilgisayarın fişini takayım.
Nereye sağ alttasın? Ben o kadar sağ alt gezdim, hiçbirinde yoksun.
Gerizekalı bir tane sağ var. Ampama çıktın la. Bir de sınıfın zekisi derdik.
<laughs> Egemen <laughs> en köşeye git sen. En köşeye.
En köşedeyim zaten, sağ altta.
Ben de en köşedeyim şu anda.
Sen soldasın.
Solda değilim, sağdayım.
Senin sağ benim solum oluyor. Gel diğer tarafa.
Hakikaten mi?
Hakikat.
Ay şimdi oraya kadar yenilirim ben.
Dur ben geliyorum, ben geliyorum. Tamam ağlama, ben geliyorum.
Tamam gel. Tamam ortada buluşalım.
<laughs>
<laughs>
En dipten geliyorum yalnız. Birisi görürse vallahi bana çok fena tecavüz eder.
Gel gel. Ben de en dipten geliyorum şu anda.
M H D yirmi Karadenizli. Nick.
Ay gel orada durayım mı? Bak bir tane çiçek var, orada durdum.
Bir iki, iki üç tane çiçek var.
Tamam işte en altta, en altta.
Tamam dur geliyorum.
Değil mi sen?
Çiçektesin bir de amına koyayım.
<laughs> Yedi.
Bir de çiçektesin. Kardeşim mi yanında?
Evet.
Duyuyorum sesini.
<laughs> Olabilir.
Orası renderlıyorum, sıkıntı yok.
Yedi. Yedi yine yedi beni. Yedi yine.
Aa adam bana W attı, ben W'sunu yedim la.
Aferin Egemen, çok büyük başarı.
Çok akıllıyım değil mi? <laughs>
Aynen. Şimdi Egemen.
Please double. Çiçeğin, tam çiçeğin boyundayım. Geleni yerim.
Ya çok yiyor ya.
Kim yiyor? Neden yiyor?
Göre.
Şimdi kan kanki sen geldiğin yere gel be.
Ah, ay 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 ay. Bak.
Tamam ben tam sol alttayım.
Küçük bir şeyim ama yine yemeye çalışıyorlar. Hey, görüyor musun?
<laughs>
Bak şimdi ben geldim geldim geldim. Ay, ay bana geliyor sandım ben. Ay.
Ay! Hadi hadi.
Egemen küfür mü edeyim şimdi burada?
<laughs> Evet, ne olacak?
<laughs>
on sekiz artı koyalım videoya, bir şey olmaz yani.
Bak bir tane çiçek var, oradayım. Pro Mehmet yazıyor.
Pro Mehmet sen sağ alta gelmiş hiç. Geliyorsun üstüne üstüne sanki yiyebileceksin hey.
Bak bir tane.
Oha oha dur, adam çiçeğe doğru gitmiyor ama.
<laughs>
Çiçeğin yanından geçti, hayallerim suya girdi.
Ay geliyor. Ay gel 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 gel. Gel buraya.
Çiçeğe girsene, çiçeğe girsene ya. Çiçeğe gir.
Aha büyüdüm. Adamın hepsini yedim.
Aha aferin.
Şimdi büyüdüm ben artık.
Aa, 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 sekiz kalıyor. Fuck, o kadar da büyümüştüm. Yavşak.
Yedi mi?
Yedi. Yavşak köpek.
Kaçma kaçma kaçma.
Yine öldüm lan. Bıyıklı ergen yedi beni.
Kaçma geliyor kaçma.
Oh! Oh amına kodum. Amın adam adam dikene girmiş yemin ediyorum.
Ee,
Diken adama değil, adam dikene girmiş.
ya Allah kahretsin.
Hadi hadi ben geziniyorum ortalarda. Can sıkıntısı çok büyük bir mesele.
Ya bir tane yanındaki kocaman bir tane adamı patlattı diken. Dur onun parçalarını yiyeceğim.
Oh, siktir. Geliyorum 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 ortaya geliyorum geliyorum. Oo bak bak abi senin küçük. Fuck.
Ne oldu be?
Yeşil ben W attı ve yedi. W space attı.
Tamam. Kaç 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 kaç.
Anan kovalasın seni. Anan kovalasın seni.
Motherfuck.
Ah ah girebileceğim mi? Ah ah.
Ay yiyemedim.
<laughs>
Zıkkım, zıkkım.
Ah ah fuck.
Yiyemedi ki. Ben çok büyüdüm şu an. Bir görsen bir görsen o kadar büyüdüm ki.
Ah fuck ya. Adama derken adam kovalıyor. Oo, beni kovalayan adamın kanki, kanki beni kovalayan adam beni kovalayan adam yedi.
Aferin.
<laughs> Çok mantıklı. What the fuck?
Radar geliyor bana, radar. Radarı gördün mü sen?
Az önce beni yiyen orospu çocuğu oydu.
<laughs>
Gelsene ha? Ya salak gibi adamın içine girdim ya. Abi olmaz böyle bir şey.
Egemen gel, ben şuradaki... Ay radar geliyor. Ay radar. Ay bir bölünürse paralar beni. Ay birleşiyor hem de. Ay kaç buradan, bir bölünürse. Oh yemedi beni ha. Kaçıyorum.
Oh yeah.
Aha, aha dörde böldüm radarı. Yine yemedi ki haza. Aha aha adam gir, gir içime gir gir gir.
Ki sıçtı Kazım bez getirin.
<laughs>
Ya uğur. Kıracağım masayı artık. Videoda ben öldürmeyin lan. yedi dakika olmuş zaten video.
Çok iyi. Ay adama bak. Bir tane isimsiz yeşil var, gördün mü onu? Parçalıyor.
İsimsiz yeşil. Vallahi bir sürü isimsiz yeşil var. Ha gördüm onu. Orospu Apo Ocal var.
Yukarıda mısın sen şimdi?
Ortalarda bir yerdeyim.
Ortalarda bir yerde.
Bir tane isimsiz yeşil var. Top.
İsimsiz yeşil bir tane. Ay benim gördüğüm üçe bölünmüş şu anda. Ay bir tane.
Vallahi benim gördüğüm vallahi sapasağlam. Yanında dolaşıyorum adamın, adam görmüyor vallahi. Oo! Agar büyümece. <laughs> Şaka yaptım ya.
Ya bir bulamadım seni ya.
Ay, sen beni bulamıyorsun, ben mi seni bulamıyorum?
Bak takım var yanımda bir tane şimdi kırmızı. Ama gitti. Kırmızılar çok büyük.
Ha sen beni yemiştin. Ha ha gel bakalım böyle, gel alayım boyunun ölçüsünü gel. Gel yok öyle kubu kubuya kaçmak. Gel bir kere oturttunuz kucağımıza gel.
Egemen adam
Gelsene. Ha boylarımız eşitlendi yavşak. Yavşak eşitledi.
Bak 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 bak. Benim şu an burada hiç adam yok. Hep benden küçükler var. Ay gideyim. Ay yiyeyim. Bas W. Aa olmadı be.
Appa W ne bas. Ah! X kaçma!
W. Yanlış.
Kaçma! Hadi bunu yapabilirsin. Hadi sen gir içime be yavşak. Bak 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 bak. Beni adamına çekiyoruz bu.
Sus be. Sus be. Amma küfrediyorum be.
Bilmiyorum, videoda videoda küfür edesim geliyor.
Küfür edince izlemiyorlar be, küfür etme.
on sekiz yaş üstü koyacağım lan. Valla.
Montajda biple onları, biple.
Ama çok kom.
Ay ay yaratık geliyor bana, yaratık iki. Ah ah ah.
<laughs>
Ah. Yedim ay yiyeceğim şimdi.
What the fuck?
Ay gidiyor, yaratık geliyor. Yaratık bir bölümü alır.
Gel space atayım sana, gel. Gel küçük küçük küçük. Abi space atacağım da yani şimdi. Yani şimdi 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 korkuyorum yani.
Ya dikenler şimdi çok değişik etrafımda dolaşıp duruyorlar. Dikenler.
Aslı diken W atınca bir tane daha diken çıkıyor, biliyor muydun?
Aa, bilmiyordum valla.
Bak şimdi bak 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 bak.
Ben dikene gidiyorum, bölüneceğim.
Çok kötü oluyor yalnız. Çok küçük oluyor.
Biliyorum biliyorum. Daha önce zaten ilk deneyimimde dalmıştım. Lider board. Kırmızılar önde şu an.
Yo, yeşiller önde.
Yo, bende kırmızılar önde diye gözüküyor.
As yanlış bölüme girmişiz.
Nasıl?
<laughs> Ben de vallahi yeşiller önde şu an.
Yo, bak maviler şu an şey yarım. Yeşiller de yarım. Kırmızılar nasıl diyeyim bak. Maviler çeyrek, yeşiller çeyrek, kırmızı yarı.
Ben de tam tersi işte. Kırmızı çeyrek, mavi e, daşşakkadan.
Partiye gelelim ya. Burada olmaz. Bak değişik yere gelmişiz biz. Köpek. Beni konuşturtma şimdi.
Kanki o zaman e escape'e bas.
Neye basayım?
Escape E S C la. Cahil.
<laughs>
Bir de aynı sınıfta okuyoruz da senle, benim bildiklerim sen ne de.
Allah. Ben şimdi ben yinmeden buradan çıkmam, çok büyüdüm çünkü.
Bir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, partiye girdik. Aslı ben sarıyım Aslı.
Sarı mısın, ben pembe.
Ne fark eder be yavrum, sen mi oynuyorsun?
<laughs> Küfür etme.
Kanalın ismini küfreden kanal, küçükler izlemesin koyacağım.
Aynen. Küçükler izlemesin.
on sekiz yaş üzeri.
<laughs> Hadi. Egemen neredesin?
Şimdi dur sağ alta gidiyor. Daşşak mı geçiyorsun sen benimle? Gir bakayım şuraya sen. Aa girdi ya la.
Egemen ben,
Aa girdi de almadı. Yedi beni.
Egemen ben şimdi neredeyim biliyor musun?
E beni yanında mı?
En aşağı git.
Ya hayır be, adam bölündü. Abi neden iki saniye sonra öldürmüyorsunuz be, adamı yiyin.
Bak. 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 Yedi beni.
Suyma be, yalan suyma diyor kendi suyu.
İsimlendiriyor adamı. Bak benim adım Aslı. Şu an maviyim. <laughs> Benim adım Aslı.
X-Ray to fail. Ya Obama! Obama fuck!
Bağırma be.
<laughs>
Köpek.
<laughs>
<laughs>
Sus Nisanur sus. Ay adam beni yedi.
Üzgün. Vallahi kanki benim şu an olduğum yerde bayağı bir yem var.
Ney var?
Bayağı bir yem var.
Ha, yem.
Bir yeme.
O yemler daha çok küçük herhalde, ondan kıpırdamaya, kıpırdayamıyorlar.
Bunları topla demedim mi ben sana? Seni döverim bak. Duyan duysun. Topla demedim mi bunları sana?
Da bıraktım başlayayım.
Evet, ikinci parttan devam ediyoruz. Az önce yanlışlıkla videoyu bitirdim. Arkadaşlar az önce e, Your Name diye birisi ilk ona girdi. Ben de kendimi tabii ki de o sanıp öyle bir gerizekalılık yapıp arkadaşlar.
Ben girdim.
<gasps> Yani
Egemen. Egemen. <laughs> Alper Güler. Alper Güler. Alper Güler.
Alper kim la?
Aa,
Aa, sesin şimdi daha güzel geliyor kanki.
neden?
Bilmiyorum ki, bilgisayara mı yakınlaştın?
Benim çok kastı şu an, dur. İnternet yavaş.
Komşudan mı çekiyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Modemin yanında oturacağım.
Vallahi şu an modem benim bilgisayarın üstünde. O derece yani.
Oha.
E yani modem nasıl kaldırıyor hala şaşırıyor.
Face'te gene iki tane deli nine gördüm. Çok müthiş. El ele tutuşmuşlar. Aa, Tugay Engin evlenmiş ya be.
O kim be? Of, buralar patladı. Adam patladı.
Bak.
Her neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bitirme. Egemen bitirme.
Paylaşmayı unutmayın.
Egemen bitirme.
Neden kanki? Ne sebeple?
Tamam bitir bitir. Ben seni az söyleyeceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İzlediğiniz de, de devamı la bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.